Ay. Bekliyor. Abi bir dakika, Nişi gelene kadar ben şuradan hemen şeye bakayım. Nişi'nin sesine.
Hah, geldim.
Hoş geldin Nişi.
Hoş buldum. Şimdi Dost abi sen bir soru cevaplamıştın.
Ha.
Ona ek bir şey soracaktım.
Ha.
Benim sorum.
Naruto izleyenler gay mi değil mi diye.
Evet.
Benim bir erkek arkadaşım vardı. İsmini söylemek istemiyorum. Kendisi çok kızıyordu böyle Naruto gay diyenlere falan. Sonra Discord üstünden kıskandığı biri için beni bıraktı. Sonra işte ben o kızla konuştum falan. Kız aslında erkek çıktı. Şimdi Naruto izleyenler kesin olarak gay oluyor mu bu yüzden dolayı?
<laughs> Bir saniye şimdi. Senin bir tane erkek arkadaşın vardı. Naruto izleyenler gay diyenlere çok sinirleniyordu.
Evet.
Tamam. Okey, bu kısmı doğru anladım.
Doğru, evet.
Sonrasında seni başka bir kız için terk etti. Ama sevdiği, terk ettiği kız erkek çıktı.
Evet. Evet ya, özel şeyler yaşamışlar Discord'da. Çok söylemek istemiyorum. Bu senin söylediğin hani Naruto izleyenler geyi doğru yapar mı? Bu bahsettiğim şey.
Anladığım kadarıyla yapıyor. Yani anladığım kadarıyla yapıyor. Yani bir tezimizi de böylece kanıtlamış olduk. Bu da doğruluk verici. Senin için üzücü tabii durum ama <laughs> senin için üzücü bir durum ama
Evet, bayağı kalbim kırıldı. Oysa ki bilmiyorum hatırlarsın ya sana karşı gelmiştim kendisi için.
ya hatırlıyorum, hatırlıyorum. O arkada anladım, anladım.
Evet.
Tamam yani <laughs> peki.
<chuckles>
Peki, yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi yani biz bu konuda şeyde bulunamayız yani. Biz sorgulamayız. Biz sadece inanırız. Kurallar böyledir. Demek ki ne kadar karşı gelirsen gel bazen kadere karşı gelemiyor musun? <laughs> Naruto izleyince gay olmuyoruz diyecek bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. O zaman ben de birine merhaba diyeceğim. Kendisi çok istiyor.
Hı hı.
Çok sevdiğim birisi Erdem adı. Bilmiyorum izliyor mu şu an yayınını ama <chuckles> Erdem buradan kocaman öpücük yolluyorum.
Peki. Buradan öpücükleri de yolladık efendim. Teşekkür ediyoruz.
Ben de yolluyorum. Abi Kutay bunun mangasını okumuş öyle söylüyor.
<laughs> Neyin anlamıyorum neden neyse tamam okey.
Abi
Ben
Tamam okey.
Naruto ya.
kaçıyorum kendisi.
Ben
Ha Naruto okey tamam.
Ha.
Naruto'yu okumuştum da onu diyordum.
Ben de ben de kaçayım o zaman.
Ha tamam tamam. Tamam tamam.
O zaman biz çıkalım.
Teşekkür ettim. Hadi iyi geceler, iyi akşamlar arkadaşlar.
Olay öyle.
İyi geceler,
Ne demek, ne demek, her
Hadi abi.
iyi geceler.
zaman.
Görüşmek üzere.
Tamam abi.
İyi geceler dilerim.
Hadi.
Bay bay.
Hadi bay bay.